Isıtalım onları.
Evet.
üç saniye ısıtıp getirelim.
Şunlar, şunlar iyice pişir ya. Şunlar
Pişsin. Tamam, onlar iyice pişsin. Arkadaşlar görüyorsunuz. Paralar burada, cağlar burada. Paralar burada, cağlar burada.
ekmeğin arasına koyarak yeme.
Berkan. Berkan hala yiyor, hala dürüm yapıyor ya. Hala dürüm yapıyor. Şampiyonlar geliyor arkadaşlar. Şampiyon geliyor. Aynen öyle. Sibel diyor ki Grili sanki yer sofrasına yeni oturmuş gibi yiyor diyor. Sana diyor Berkan.
İyi yerim. <laughs>
Maşallah, maşallah diyoruz. Haydi Gaffar. Dakika yirmi beş. yirmi beş dakika daha var arkadaşlar. yirmi beş Tuğba teşekkür ediyorum. Kesene bereket. yirmi beş dakika daha var. yirmi beş dakika daha var. Yıldıray teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Sevda Sultan teşekkür ediyorum. Çift tıklayan parmaklarınız dert görmesin. Tuğba, Abidin teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki beğeniler Gaffar Okkan'la Berkan'a, Tuğba teşekkür ediyorum. Hayalet teşekkür ediyorum. Cüzdanınız dolu dolu olsun. Kesenize bereket. Ramo teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar kesene bereket. Rüzgar teşekkür ediyorum. Çift tıklayan parmaklarınız dert görmesin. Ramo, Rüzgar. Ümmü hoş geldin tekrar. Enes teşekkür ediyorum.
Bitti.
Cüzdanınız dolu dolu olsun. Çift tıklayan parmaklarınız dert görmesin.
<laughs> Abi özür dilerim.
Yetti para. Lahmacun fırını kalmadı. Lahmacun fırını yetmiyor. Kaçmaz'da teşekkür ediyorum. Enes teşekkür ediyorum. Yaren teşekkür ediyorum. Yener teşekkür ediyorum. Hediyeleriniz için çok kibarsınız.
Salata
Cansınız. Yener teşekkür ediyorum. Rüzgar teşekkür ediyorum. Cüzdanınız dolu dolu olsun. O cüzdanınız dolu dolu olsun.
Abi bana bir ice yollar mısın peki?
İçecek tabi.
Ice şeftali.
Ice tea şeftali.
Alabilir miyiz içecek, ikinci içecek?
Dışarıda mı?
İçecek sınırsız istediğin kadar.
Bana bir açtım.
Hak teşekkür ediyorum.
Dışarıda.
Kaçmazlı teşekkür ediyorum.
Dışarıda.
İyi ki varsınız.
Ben ondan konuşuyorum.
Cüzdanınız dolu dolu olsun. O cüzdanınız dolsun dolsun taşsın diyorum. Burası Tuzla Şekerpınar Çardak Cağ Kebap arkadaşlar. Tuzla Şekerpınar Çardak Cağ Kebap. Gitti paralar. Paralar gitti.
Maho bizi dolandırdı. <laughs>
Maho, Maho bizi dolandırdı. Yarışmaya katılmak için arkadaki WhatsApp numarasını kaydediyorsunuz. Bilgi almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şampiyonlar sizi bekliyoruz. Sonuçta geldi. Isıtmaya gitmişti.
Oo.
Oy, Berkan, Maho bizi
Aynen ben efendim.
Yok hayır.
dolandırdı Berkan.
Ben, ben hallederim.
Emine teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun. otuz dört bin alıp gidecekler. Becan. Grili, gri, ya Berkant yemiyor ki. Yemiyor, yutuyor. Sanki hiç yememiş adam. Hala yiyor. Böyle giderse Gaffar Okan'ın tabağını da yiyecek.
Ben ben sen tok gelmeseydim şimdi biz tok, ben tok geldim diye şu anda ben zaten başta ne dedim?
Rüzgar teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Kazanın be demiş. Bir de yemek yiyip gelmişler arkadaşlar. Allah'tan tok gelmişsin ha.
<laughs>
Vallahi Allah'tan tok gelmişsin. Yoksa masada ne var ne yok. Gaffar Okan'a bile bırakmayacak yani.
Haydi çift tıklıyoruz. Canım çekti demiş Deniz. Yer gakkoş demiş.
Oğlum video izleyeceğim, eğer benden az yemişsen seni çekmez olabilir.
Çift tıklayan parmaklarınız dert görmesin. Çift tıklayan parmaklarınız dert görmesin.
<laughs> Benden az dedim.
Haydi canlar. Bu yayını paylaşalım.
Valla ben ilk kârda çok hızlı yedim.
Bu yayını paylaşalım.
Yine taşıdım seni sırtımda.
İşte boşuna mı getirdim seni?
Canlı canlı alıp gidecekler arkadaşlar. Canlı canlı alıp gidecekler parayı. Son üç kaldı. Dakika yirmi yedi. Son üç dakika yirmi yedi. Haydi.
Daha bırakalım.
Nereliler? Gakkoşlar. Elazığlı bunlar. Bunlar Elazığlı gakkoş arkadaşlar. Doymak bilmiyorlar. Doyuramıyor. Hele ki Berkant'ı doyuramıyoruz. Gaffar gene biraz tabağında var bir şeyler de. Berkant doymuyor. Maşallah demiş. Biz de diyelim maşallah bunlara. Haydi bakalım. İlk çift konseptimizin çift şampiyonları geliyor. Erkek çift şampiyonları geliyor arkadaşlar.
Bu tabağını çabuk bitir.
otuz dört bin ödül para alıp gidecekler. otuz dört bin lirayı alıp gidecekler. Zamanları var daha.
Bu tabağını bitir, ben bunları yiyeceğim.
Yerimiz Tuzla Şekerpınar. Çardak Cağ Kebap. Berkant bekar mı demiş.
Ha?
<laughs> Berkant bekar mı demiş. Bekar mısın Berkant?
Kim, kim diyor? <laughs> Ya bur buradan
Vallahi ansızın demiş.
Burada da mı ya?
alıyor. <laughs>
Ansızın demiş ya. <laughs> Burada da Berkant. Burada da. Can dostu teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Şımarttınız beni bugün. Cansınız. Çift tıklayarak, hediyeler atarak, Gaffar Okkan ve Berkant'ı destekleyerek bugün bir kez daha Çardak ailesini gösterdiniz. İyi ki varsınız. Tuğba teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun Tuğba. İyi ki varsınız Çardak ailesi. Gaffar bekar mı demiş. Gaffar sen bekar mısın?
Kim de bekar?
<laughs> İkisi de bekar arkadaşlar.
Bekar mı?
Gaffar da bekar. <laughs> Abi teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu olsun. Hediyeleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. otuz lira iki kilo ete tekabül ediyor arkadaşlar. iki kilo ete tekabül ediyor. Katılım ücreti yok, sadece kapora var. Arkadaşlar iki bin iki yüz T L kişi başı kapora alıyoruz. Nakit kazanırsanız kaporanızı alıyorsunuz, kazanamazsanız masaya ne gelse kaporanızdan düşüyoruz. Cengiz teşekkür ediyorum. Dondurmamız da geldi kombomuz. Cengiz kesen dolu dolu olsun, cüzdanın dolu dolu olsun Cengiz. Kesene bereket kral. Granny demiş kusacak. Berkant sana değil, iyisin değil mi?
Yok az çıkar.
Gaz çıkarıyorum diyor.
Gel.
Gaz çıkarıyorum diyor. Bol bol beğeni bekliyorum canlar. Bol bol beğeni. Askadi teşekkür ediyorum.
Kaç dakikamız var?
Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun.
yirmi dakika.
Daha otuz yirmi dakika var.
Tuğba teşekkür ediyorum. Mersi. Çok kibarsın Tuğba. Cüzdanın dolu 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 olsun. Arkadaşlar son üç. Son üç. yirmi dakika daha var.
Halledeceğiz abi, sabret.
Son üç. yirmi dakika daha var. Son üç.
Barış yesene mi?
Ben durmuyorum abi.
Emir teşekkür ediyorum Emir.
Duramarsam
Kesene bereket. Azerbaycan'dan selam geldi. Bizden de Azerbaycan'a selam olsun. Kucak dolusu sevgiler. Bol bol beğeni. Bol bol beğeni istiyorum sizden. Bol bol beğeni arkadaşlar. Çift yarışması aynen. Erkek çift yarışması arkadaşlar. otuz dört bin ödül alıp gidecekler. Erkek çift yarışması. Yarışmacılarımız mükemmel bir yayın. Fransa'dan selam var. Aleyküm selam. Fransa'ya da selam olsun. İzmir'e de selam olsun. Beyazlı lavaşı yedirmiş. Lavaşı. Lavaşın duruyor daha Berkant.
onu bitti ben duruyor ya.
Benim durmuyor.
Anket yap demiş. Anket gelsin o zaman. Bir anket yapalım. Bol bol beğeni. Haydi ankette. Anketi başlatıyorum arkadaşlar. Sizde. Anket sizde. Hadi bakalım. Yer diyenler yemez diyenler. Daha yirmi dakika daha var arkadaşlar. yirmi dakika daha var. Ve üç C var. yirmi dakika var, üç C var. Haydi bakalım.
Yerimiz Tuzla Şekerpınar Çardak Cağ Kebap arkadaşlar. Tuzla Şekerpınar Çardak Cağ Kebap. Yarışmaya katılmak için arkadaki WhatsApp numarasını kaydediyorsunuz. Bilgi almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Tüm şartlar geliyor. Randevunuzu alıyorsunuz, geliyorsunuz, yarışıyoruz. Vallahi şu an herkes yer diyor. iki yüz altmış kişi yer diyor.
Ölüm darbesini. <laughs>
O anket yarı yarıya herkes yer diyor.
Ya bir şey kapamadım.
Bazuka geliyor, boru geliyor. Bazuka da değil, boru geliyor.
Dökülüyor ya.
Boru geliyor. Lavaş şey olduysa parçala parçala ye.
Abi dökülürse ne dökülür.
Sen <laughs> Gaffar'a bakın arkadaşlar. Gaffar. Maşallah Gaffar'a. Maşallah diyoruz.
Oh.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gaffar ne yaptı? Haydi bakalım. Son üçle Berkant'ın tabağına gitti arkadaşlar. Son üçle şalgam içsin demiş. Son üçle Berkant'ın tabağına gitti. Haydi Berkant. Arkadaşlar tabaklarındakiler son. Şampiyon geliyor.
Oh.
İlk çift şampiyonumuz geliyor. İlk çift şampiyonumuz geliyor. Bol bol beğeni istiyorum. Paylaşın arkadaşlar. Bunu paylaşmanızı istiyorum. Ekranları paylaşmanızı istiyorum. Bol bol beğeni istiyorum sizden. Çift tıklayan parmaklarınız dert görmesin. Ha gayret. Az kaldı. Zaman var da.
Ben yerim ya.
Dakika otuz üç. Dakika otuz üç. Zaman daha var arkadaşlar.
Sakın ya.
Zaman var.
<laughs> Rahat ol.
Sonra demiş ki ya belki yine isterler demiş. Yok arkadaş gelsin der bunlar ya. Ben buna emin oldum. Bunlara getireyim dersen getir der. Hele ki Berkant. Adam sanki hiç yememiş gibi hala aynı. Utanmasa getir diyecek abi. Utanmasa getir diyecek. Şampiyon geliyor. Yenilemez diyenler. Bakın yiyenler nasıl biliyor görün. Hele Berkant maşallah diyelim de adam hiç. İyi misin? He hoy diyor.
Hem de yiyorum ha.
He hoy. Bunlar ne ki? He hoy. Gaffar. Elazığ'dan geldik sana.
Daha önce cağ kebabı yememiştim.
Gazi hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket Gazi.
Bayağı iyiymiş.
Hoş sefa geldin kardeşim. Şampiyonlar geliyor. İlk çift şampiyonumuz geliyor. Erkek çift şampiyonumuz geliyor arkadaşlar. Erkek çift şampiyonumuz geliyor. Yerimiz Tuzla Şekerpınar Çardak Cağ Kebap arkadaşlar.
Hadi oğlum bir şey kalmadı.
Yo yo yiyeceğim de.
Yarışmaya katılmak için arkadaki WhatsApp numarasını kaydedin.
Yer açtım.
Bilgi almak istiyorum diye. Yazın on sekiz altmış yaş arası herkes yarışmamıza katılabilir. Ahmet sonraki teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Desteklerimiz Gaffar Okkan'a hadi. Sana yok Berkant, Gaffar Okkan'a. Sen gayret rahatsın ya böyle. Dirisin haydi. King teşekkür ediyorum. Kesene bereket King. Çift tıklayan o elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Yayını paylaşan telefonunuzun şarjı hiç bitmesin. Eyvallah King. Ahmet Oraki teşekkür ediyorum. Cüzdanınız dolu dolu olsun arkadaşlar. Su içme demiş. Su içme. Sibel demiş beyazlı yönünde kaybeder gibi görünüyor demiş. Valla yiyecekler. D J on üç teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Zaman teşekkür ediyorum sana da. Çok kibarsınız. Cüzdanınız dolu dolu olsun.
Salatayı da al.
Salata da bitmiş. Berkan salat Ahmet teşekkür ediyorum. Berkan salatasını bitirdi. Lavaşını bitirdi. Sadece üç tane cağı var tabağında. Gaffar'ın da tabaktaki elindeki topu <laughs> bazukası son. Gülle mi diyelim, bazuka mı diyelim? Yuvarlak bir şey oldu.
O, o hatırlıyor musun bir defa sınırsız pizzada? <laughs> Öküzün oğlu.
otuz cağ ortalama iki kilo ete tekabül ediyor arkadaşlar.
<laughs>
iki kilo ete tekabül ediyor. Salatayı yesin demiş, şişe içmesin. Valla Berkant rahat gitti de sonuç var. Gaffar Okkan da salatasının dibi zaten. Elindeki lavaşı, tabağındakiler son arkadaşlar. on beş dakika var. on beş dakika. Tuna Tavus gelse, tabii Tuna Tavus gelse rahat yer. Çok rahat yer arkadaşlar. Tuna Tavus yer. Bir kuzu yiyen adam otuz cağ havada karada yer. otuz cağ havada karada yer.
Ne olur su içme demiş. Su içme. Ne olur su içme. Berkant otuz tane de yolluk yapın yanında çıkarmaz. <laughs> Seven adam demiş ki otuz tane de yolluk yapsın yanına vermiş. Senin için demiş Berkant.
Eyvallah.
bir otuzda yolluk yapsın demiş. Yer Tuzla Şekerpınar Çardak Cağ Kebap arkadaşlar. Tuzla Şekerpınar Çardak Cağ Kebap. Bol bol beğeni bekliyorum sizden. Beğenileriniz dış ses Murat için. Çardak ailesi Çardak için. Beğenilerinizi bekliyorum. Ekranları pıtı pıtı pıtı. Haydi canlar. Haydi diyoruz. Gaffar demiş kusucan. İyi misin Gaffar?
Ya hiçbir şey de olmaz.
Yo, yer açıyorum ya.
Yer açıyorum diyor arkadaşlar. Kalkın ayağa demiş. Buraya katılmak için her hafta mide izleyip bir mideyi genişletmem. İlya İlya. Buyur gel, sıkıntı yok. Yutsun demiş. Yutsun. Limon yesin. Zaman teşekkür ediyorum.
Bu limon yeme nedir?
Yani limon da yiyebilirsiniz yani. Bu son. Son arkadaşlar, tabaklarındaki son. Limon, acı turşu, soğan, bunları soruyoruz. İsterseniz ki Zehra teşekkür ediyorum. Elif teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. Cüzdanınız dolu dolu olsun. Ayşe teşekkür ediyorum.
Sakın ha.
İmparator. Eyvallah kral.
Yeşil kalmış bak onları.
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Cüzdanınız dolu dolu olsun. O keseniz, cüzdanınız dolu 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 olsun. Sorumlu sana da teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Beğeniler Gaffar Okkan için ve Berkan için. İlk çift şampiyonumuz geliyor. Metin Usta. Öyle bakarsın Metin Usta. Şampiyon geliyor. Şampiyon geliyor. Şampiyon. İnşallah alırlar demiş. Arkadaşlar alacaklar, alırlar yok. Haydi bol bol beğeni istiyorum. Bu yayını bol bol paylaşıp beğenmenizi istiyorum sizden.
Gelenler çaba harcıyor.
Kola içmesin diyorlar. Kola içmesin. Bol bol beğeni bekliyorum sizden. Seyit, Seyit Pençi'ye teşekkür ediyorum.
Ya Allah.
Kesene bereket kardeşim. Kazansınlar, kazansınlar Emoş. Kazansınlar. Ayış'ı teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu olsun. Bol bol beğeni. Bu yayını beğenmenizi istiyorum arkadaşlar.
Ne?
Sizden bu efsaneleri, ilk çift şampiyonumuzu beğenmenizi istiyorum. Johnny Depp teşekkür ediyorum. sıfır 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 yedi James Bond. Teşekkür ediyorum. Bu yayına rekor beğeni bekliyorum sizlerden. Cansınız. Johnny Depp teşekkür ediyorum. Şampiyonlar geliyor.
Ne yapıyoruz bakalım? Neler oluyor burada?
Abi vallahi şampiyon geliyor.
Gitti mi paralar? Bir adam para verirken bu kadar sevinir mi?
Paralar gitti. Ya vallahi bilmiyorum sensin.
Bu kadar sevinerek para verilir mi? Hadi bakalım şampiyonlar.
Aynen öyle. Şampiyon sıfır yedi teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Dakika otuz dokuz.
Geliyor şampiyon. Geliyor şampiyon.
Şampiyon geliyor çift yer. Lina teşekkür ediyorum.
Bu konsept, bu konsepti çok sevdim ya. Bak hemen hemen bir şampiyon çıkardık.
Aynen öyle. İlk şampiyonumuz çıkıyor. İlk çift şampiyonumuz. Erkek çift şampiyonumuz. Şampiyonlar geliyor. Bol bol beğeni. Bol bol beğeni istiyorum sizden. Uçurun. Lina teşekkür ediyorum. Çayımız da geldi. Kesene bereket. Cüzdanın dolu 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 olsun Lina. Haydi bakalım. Suyu çok tüketme. Suyu çok tüketme.
Oku göm hadi ya.
Suyu çok tüketme kral.
Çıkamam.
Ayışığı teşekkür ediyorum. Marzi'ye teşekkür ediyorum. Çift tıklayan parmaklarınız dert görmesin. Zaman cansın teşekkür ediyorum. Cüzdanınız dolu dolu olsun arkadaşlar. O cüzdanınız dolsun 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 taşsın diyorum.
Ben yemem.
Soğuk ayran işlemiş. Abidin teşekkür ediyorum. Ayışığı teşekkür ediyorum. Cüzdanlarınız dolu dolu olsun. Cüzdanınız dolu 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 olsun. Dijin dijin dijin. Ayışığı teşekkür ederim. Cüzdanınız dolsun. Eurolarla dolsun. Dolarlarla dolsun diyorum o zaman.
Yemem hadi.
Yazdı gitti demiş.
O kadar abartıldım.
Okan teşekkür ediyorum. Zaman teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hadi bakalım bol bol beğeni. Bu yayını bol bol beğenmenizi istiyorum. Doğan teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Okan teşekkür ediyorum. Cüzdanın dolu dolu olsun Okan.
Bana şey şunu ya.
O keseleriniz dolsun taşsın Ayşe, Okan, Ayşe, Okan. Teşekkür ediyorum. Bol bol beğeni. Gaffar Okkan için bol bol beğeni. Bol bol beğeni. Hepsini kim yiyecek? Yer açıyor şu an. Berkan şu an yer açıyor. <laughs> Yiyecek. Sağa sola sallıyor. Gaffar iyi miyiz? Olacak değil mi? Son on dakika. Son on dakika zaman teşekkür ediyorum. Bol bol beğeni zaman zaman zaman. Teşekkür ediyorum. Soğan yesinler demiş. Su içme demiş. Tabii suyun biz de taraftarı diyoruz. İyi değil diyoruz. Taraftarı değiliz. Zama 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 teşekkür ediyorum. Kesene bereket cüzdanın dolu dolu olsun zama. Destekleriniz Gaffar Okkan ve Berkant için. User teşekkür ediyorum. Senin de kesene bereket cüzdanın dolu dolu olsun User. Haydi bakalım üç K'yız. üç K şu an iki saniyenizi bana ayırmanızı istiyorum. Ekranları çift tıklamanızı istiyorum. Ekranları pıtı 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 çift tıklamanızı istiyorum. Ayşegül teşekkür ediyorum. Seyit demiş teşekkür ediyorum. İmkansız teşekkür ediyorum. Cüzdanınız dolu dolu olsun. Canlar cüzdanınız dolu dolu olsun. İyi ki varsınız. Su içme demiş. Aç yeri yeri aç. İmdat çukur hemen yanında. Gerçi öyle bir şey yoktur sende de.
Ha?
Berkant'a diyorum sende öyle bir şey yoktur da. Hazır. İmdat çukurlarımız hazır. Biri sağda biri solda. <laughs> Biri sağda biri solda hazır. User teşekkür ediyorum. Limon yesin.
Hadi lan.
User, User, User teşekkür ediyorum. Kesene bereket cüzdanın dolu dolu olsun.
Sen yine
User, User. Zama, zama teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Salatalar hemen hemen bitti sayılır. Gaffar Okkan'a çok az var. Bir iki kaşık kadar. Onur teşekkür ediyorum. Zuhal teşekkür ediyorum. Hoş geldin Zuhal. Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun Zuhal. Kenan sana da teşekkür ediyorum. Mersi. Cüzdanın dolu dolu olsun. Limon yesinler demiş. Bol bol limon yesinler. Adam zorlandı arkadaşlar. Sonu son. Tabaktakiler son.
Getir abi limon getir.
Limon gelsin. Limon istiyoruz. Limon gelsin. Tabaktakiler son. Şampiyon geliyor. Adem ya teşekkür ediyorum. Miran teşekkür ediyorum. Cüzdanınız dolu dolu olsun. Kesenize bereket. Doğan. Eyvallah kral. Kral teşekkür ediyorum. Çok kibarsın. Cüzdanınız dolu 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 olsun. Zuhal, Zuhal, Zuhal. Teşekkür ediyorum. Ekranları çift tıklayarak bizi desteklediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gamze teşekkür ediyorum.
Onun öndekini biliyorum ben bunu hallederim.
Senin de kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun Gamze. Çift tıklıyoruz. Bu şampiyonları çift tıklıyoruz. Ekranlara çift tıklayarak yayını paylaşıyoruz. Hadi oğlum ha gayret demiş. Saragil teşekkür ediyorum.
Hadi lan.
Sera, Sera Gil.
Bas lan. Bas.
Haydi be demiş Emoş.
<laughs>
Haydi be Emoş biz de diyoruz. Haydi be bas. Bas diyoruz haydi bas. Arkadaş şu an maç gibi heyecanlı oldu biliyor musun? Kendim, hatta tam tersi aklım ganyan gibi oldu. Zuhal teşekkür ediyorum Zuhal. Kesene bereket cüzdanın dolu dolu olsun Zuhal. Haydi arkadaşlar çift tıklıyoruz. Çift tıklıyoruz bu yayını çift tıklayıp bol bol paylaşıyoruz. Bu şampiyonları destekliyoruz. Ekranları paylaşarak bu şampiyonları destekliyoruz. Yapacaklar. Haydi diyoruz yapacaklar. Abi suyu al ondan demiş su içmesin. <laughs> Suyu içmesin demiş suyu al. Bol bol beğeni. Büşra teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun Büşra. Haydi diyoruz. Bol bol beğeni. Büşra, Büşra, Büşra teşekkür ediyorum. Vallahi içmesin demiş. Emoş da diyor içmesin. Büşra teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun. Büşra, Büşra, Büşra. Kıymetli kardeşim Büşra. Teşekkür ediyorum Büşra.
Sık şunların hepsini ağzına.
Kaç dakika var? altı dakika daha var arkadaşlar. altı dakikaları daha var. Çift şampiyonlar geliyor. Tabaktakiler son arkadaşlar. Önündekiler son. Yusuf teşekkür ediyorum. Kesene bereket Yusuf. Beğen istiyorum bol bol. Cansınız. Çardak ailesi iki varsınız. üç bin kişiyiz. Haydi demişiz. Haydi diyoruz.
Limon limon.
Haydi diyoruz.
Tabak var son.
Tabaklar son. Murat teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun Murat. Bol bol beğeni. Haydi diyorlar. Şu an herkes heyecanla sizi bekliyor. Derya teşekkür ediyorum. Ümmü teşekkür ediyorum. Cüzdanınız dolu dolu olsun. Dolar, eurolarla. Haydi diyoruz. Şampiyonlar geliyor. İlk çift konsept şampiyonumuz geliyor. Ömer teşekkür ediyorum. Robin teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. Mehmet teşekkür ediyorum.
Hah.
elli yedi elli yedi teşekkür ediyorum. Çift tıklayan parmaklarınız dert. Melek hoş geldin. Sana da teşekkür ediyorum. Şımartıyorsunuz beni.
Kaç dakika var?
Cansınız.
Abi limon alabilir miyim?
Parmaklarınız dert görmesin. Hediye tam. O cüzdanınız dolsun dolsun. Euro ile dolsun. Sezar teşekkür ediyorum C. Sezar. Senin de kesene bereket. Melek Kongo melekten geliyor. Melek melek melek. Sen bir meleksin melek. Cüzdanın dolu dolu olsun melek. Bay Reis sen de hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun. İlk çift şampiyonumuz geliyor arkadaşlar. İlk çift. Neşedir teşekkür ediyorum. Abidin teşekkür ediyorum. İlk çift şampiyonumuz geliyor arkadaşlar. Limon ver. Limon. Haydi bakalım. Son dört dakika. Hüseyin teşekkür ediyorum.
Arkadaş şey şundan git lan. Gel lan.
Son dört dakika. üç K'yız. Abidin teşekkür ediyorum. Şampiyonları destekliyoruz. Ekranları çift tıklayarak bu şampiyonları destekliyoruz canlar. Haydi diyoruz. Abi hadi demiş. Destekler Gaffar Okkan'a. Gaffar Okkan'a destekler. Dış kulvardan Gaffar Okkan koptu geliyor. <laughs> Şey gibi oldu biraz bu. Kanyon gibi oldu. Haydi diyoruz. Berkant. Dış kulvardan koptu geliyor Berkant. Berkant dış kulvardan koptu geliyor. Son rötuşları yaptı. <laughs> Ya sen hiç yememiş gibi yiyorsun hala maşallah ya. Vallahi sen helal olsun. Bir de yemek yemişsin ha.
Sen bir değişim yok mu?
Arkadaşlar bir de yemek yemiş. Ama teşekkür ediyorum. sıfır yedi teşekkür. Bir de yemek yemiş gelmiş ha. Onun üstüne yiyor. Haydi diyoruz. Son üç dakika. Haydi. Son üç dakika. Şampiyon geliyor. İlk çift şampiyonumuz geliyor arkadaşlar.
Sık ağzına şunu amına. Lan rezil ettin bizi ye lan.
üç yüz bin kişi olacak mıyız?
Bana verme, ben hayatta yemem.
Beğeni bekliyoruz.
Yarım daha.
üç yüz bin kişiyi bekliyoruz.
Yarı yarı.
Hayatta yemem. Ben hayatta yemem.
Bol bol beğeni.
Yarı yarı bak yarı yarı.
Zülal teşekkür ediyorum.
Kusar kusar kusar. Ye.
Zülal teşekkür ediyorum. Kesene bereket Zülal. Cüzdanın dolu dolu olsun. Haydi bakalım. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz kişiyiz. Bol bol beğeni bekliyorum sizden.
Sok ağzına lan.
Bol bol beğeni bekliyorum sizden canlar. İlk erkek şampiyonlarımız geliyor. Herkes ekranda şu an kitlemiş var ya. Size kitlemiş herkes. Herkes şu an sizi izliyor. Şu an üç bin beş yüz kişiyiz ama iki yüz yetmiş iki kişi bizi destekleyen. iki yüz yetmiş iki bin. Haydi bakalım. Olacak. Türk sanat müziği eşliğinde
Süreye bakabilir miyim?
İki dakika.
şampiyonlarımız geliyor. Türk sanat müziği eşliğinde haydi iki dakika.
Ben yedim mi bitti.
Gaffar'dan terler akıyor ama şampiyonlar geliyor. Zülal teşekkür ediyorum Zülal. Zuhal, Zuhal, Zuhal pardon Zülal dedim. Zuhal karıştırdım. Heyecandan öldük demiş. Vallahi ben de heyecanlıyım. İsimleri bile okuyamıyorum artık. Abidin teşekkür ederim, kesene bereket. Cüzdanın dolu dolu olsun.
Allah.
Şu an ben bile heyecanlıyım arkadaşlar. Geliyor, çift şampiyonlarımız geliyor. Çift şampiyonlarımız geliyor. Hay maşallah.
Yutuyorsanız olay bitiyor arkadaşlar. Yutuyorsunuz olay bitiyor. Berkant tamam Berkant. Sen yutuyorsun senin bitiyor. Gaffar sen kaldın Tuğba teşekkür.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu yayını paylaşmaş,
Hadi.
Allah aşkına biraz daha bak biraz daha.
paylaşmanızı istiyorum bu yayını. Ekranları çift tıklayarak bu yayını paylaşmanızı istiyorum.
Al ağzına.
Var iki dakikan daha var yut. Yut, şampiyonlar geliyor. Şampiyonlar geliyor.
Bir dakika al ağzına.
İlk çift şampiyonumuz arkadaşlar. Konseptimizin ilk şampiyonları, çift şampiyonları geliyor.
Hele sok ağzına ye.
Heyecandan yerimizde oturduk kalktık. Benim hatta ağzım kurudu. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım sizin gibi. Haydi elindeki. Ben bile şu an sana odaklandım. Haydi bak şu ele odaklıyorum seni bak. Ekran başındaki herkes.
Yut lan. Yut.
Şu an son <laughs> son lokması.
Yut lan.
Acele ettirme. kırk dokuz bir dakikası daha var.
Hadi. Değiştireyim seni.
Sen ağzındakileri yut. Berkant ağzındakileri yut. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Şampiyonlar geliyor. Ağızları lokmalarını yutuyorlar. Olay bitiyor arkadaşlar. Dakika kırk dokuz.
Onu bir açabilir misin?
Son on beş saniye kaldı.
Dakika kırk dokuz.
Al ağzına hadi.
Yut.
Hadi lan.
Kova var yanınızda isterseniz.
Haydi. Sen yuttun mu? Berkant tamam. Sıra sende. Yut. Dakika şu an elli. Yutma dakikan var. Bir dakika yutma süren var.
Sen kalkar mısın?
Ben mi?
Dakika şu an elli. Sende. Sen şu an yutup bir dakikayı tamamlarsan olay bitiyor. Ya bir dakika verdim sana yutma süresi. Bir dakika verdim. Bir dakika. Sana yutma süresi bir dakika verdim. Gaffar Okkan.
Sen televizyon yap.
Haydi diyoruz. Haydi, haydi gelsin. Çift şampiyonumuz gelsin. Beğen istiyorum arkadaşlar. Yut. Ağzındakini. Eyvah, eyvah, eyvah. Berkant kustu, sen kusma. Berkant kustu. Berkant yuttu, sen de yut, bitir. Yuttun mu? Dön bana doğru. Şu an bir dakikan doldu. Verdiğim ek süre bir dakikan doldu. Ağzını görmem lazım. Ağzını görmem lazım.
Hadi bitti.
Süren doluyor.
Yuttu.
Gaffar Okkan.
Yuttum kanka, yuttum. Aslanım benim.
Bir dakikan doluyor. Bir dakikan ve yuttun mu? Ağzına bakalım.
Helal olsun be.
Helal olsun ve yuttu arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Yuttu ve çıkar. Tamam, sorun değil. Aa, lokmasını yuttu. Sıkıntı yok.
Evet mesai.
Arkadaş bu neydi ya? Bu neydi ya arkadaş? Gitti lahmacun fırını. Bir dakika vermiştik. Bir dakika yutma şeyini ve kazandı arkadaşlar. Ağzını boşalttı, yuttu. Şu an çıkarıyor. Gitti Cağ Ocağı. Lahmacun fırını da kalmadı. Cağ Ocağı gitti. Fakir gülüşü gelecek arkadaşlar. Ve ilk şampiyonlarımız, çift şampiyonumuz. Erkek çift şampiyonumuz arkadaşlar.
Ah.
Yeni konseptimiz olan erkek çift şampiyonumuz. Lavaboya git, elini yüze kay. Ya şimdi rahat rahat gidebilirsin lavaboya, sıkıntı yok. Sana helal olsun Gaffar Osman. Vallahi sana helal olsun.
Elazığ'dan bunun için geldim.
Elazığ'dan bunun için geldim diyor.
Osman gel lan buraya. Gel lan gel lan.
Elazığ'dan bunun için geldim diyor.
<laughs> Gel gel buraya ulan.
Gel lan.
Bak bak arkadaşlar.
Elle, ellerini sürme bana, ellerini çok pis.
Bak.
Gel abi.
Gel buraya gel.
Ya sürme elini. Hayır.
Tamam bir sarıl.
Sürme yok.
Sürmeyeceğim gel.
Elini sürmeden diyor, temas etmeden sarıl bana diyor.
<laughs>
Yedik lan.
Tebrik ediyoruz kendilerini. Tebrik ediyoruz.
Aslan dayım be.
Sana demedim mi gerisiye?
Vallahi tebrik ediyoruz kendilerini arkadaşlar.
Vallahi kardeş ben acım, hadi gidelim. <laughs>
Yediğimizi de çıkarttık. <laughs>
Oğlum.
Arkadaşlar
Ah.
O
birazdan helal olsun diyoruz.
Ah.
yani yiyilebilir fakat soğuyunca şey oluyor, mide bulandırıyor.
Sizi de destek.
Bak tadı
Soğudu, soğuduğu için ye, sonda böyle.
O yüzden biz tabağa hepsini çektirmiyoruz.
Hı hı.
Hani diyoruz ki yarısını çekin, yarısını çekmeyin. Çok soğuduğu zaman ısıtmaya gönderebiliyoruz ama tabağa
tadı tadı çok güzel.
Ve ben bu arada ben gerçekten tok geldim.
çekildiğinde
Spordan çıktım, McDonald's'tan güzel bir yemeğimi yedim. Öyle geldim, dayanamadım, çok açım. <laughs>
valla arkadaş bir de yemek yemiş gelmiş ha. Üçü gömdü.
Ben de tatlı matlı yedim de. Tadı çok güzel.
Oko tatlımızı yiyek mi?
Yani şey, tek sorun biraz soğuduğunda yağın biraz katılaşması.
Ben ben ben
Sonucu
İşte
paraları bir
biraz mide
onu,
ta, ben
bulandırıyor.
onu bak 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 para, bak hemen paralara sarılıyorlar.
paraları bir tahsil edeyim. Abi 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 para para
Bak bak bak.
Elim yandı, dur ben bir elimi yıkayayım geleyim.
para para çok. Sen senin kardeş senin.
Arkadaşlar hak ettiniz. Hak eden her zaman söylüyoruz.
Eyvallah. <laughs> Allah bereket versin.
Kazansın, alsın, gitsin. Biz hep bunu söylüyoruz. Sen Gakkoş Elazığ'dan geldin, aldın, gittin.
Teşekkürler abi. Çok memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
Ben bir elimi yıkayayım abi.
Vallahi elinize sağlık,
Biz de memnun olduk.
Yağlı su.
kesenize bereket.
Video çekeceğim.
Bir elimi yıkayayım.
Uzaklaşmayın arkadaşlar.
Biz buradayız ya.
Ve çift şampiyonlarımız ödüllerini alacaklar birazdan.
Ben kardeş ben hepsini çıkardım ya.
Ben o kadar çıkarmadım ya.
Videolarını çekeceğiz. Birazdan kendileriyle videosunu çekeceğiz.
Oh.
Ben para sayma videosu.
Birazdan görüşmek üzere diyoruz.
Ben bu hayatta en sevdiğim şey para sayma.
Hepinize çok teşekkür ediyorum bu yayını paylaştığınız için.
Abi çay alabilir miyim?
Bizimle olduğunuz için, desteklediğiniz için. Instagram size de teşekkür ediyorum.
Ah.
Bizi desteklediğiniz için.